Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeniden FIFA'dayız, F C'deyiz. Sizlerle beraber bugün neler yapacağız? Bugün sizlerle her zamanki olduğu gibi Rivals oynayacağız. Kadromuzu derinleştireceğiz. Bir tane av belirledik. Seçebileceğimiz bir tane av. Onu da hemen gösteriyorum size. K K G'de. Ama Olise'yi deneyeceğim arkadaşlar. Olise'yi bulursam Olise'yi kaçırmayacağım. Şurada bizim bize hitap eden bir oyuncu geldi. Bize yani ben buradayım diyen etikete geldi. Son seksen beşlik, onu da deneyeceğiz bugün. Alırsak bugün şansımız yaver giderse, yani o kadar zorladık. Gücümüz bu kadar arkadaşlar. Bizden ee, çok fazla şey beklemeyin diyorum. Yani sizi üzmek istemem. Çünkü ben o, bu oyuna o tonlarca parayı yatıramam. Kim gitti? Telemann gitti. Görüşmek üzere. Hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim. Teleman'ı gönderdik. Evet. Bugün Rush'la başlayalım arkadaşlar. Bugün bence verebileceğimizin en iyisini vereceğimizi düşünüyorum. Böyle devam mı etsek yoksa ben şuradan ayarlayalım ya. Sizleri üzmek istemem. Evet, başlayalım. Xabi Alonso. Lamine Yamal. Lamine Yamal'ı var. Haaland'ı var. Roma ile oynuyorum. Rudiger'i var. Sucic'i var. Arnold var. Bizde de Bombastör var. Cole Palmer. Bıraktı Harry Kane'i. Her şeyi vardı. Ah be. Kaçırdık. O verecek. Hiçbir şey yok. Kimlice. Ah be Xavi be.
Çok iyi. Zoleberto. Çok iyi gördü. Uzun kafalar. Hoca. Kırmızı. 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 Kırmızı kart. Çok iyi. Artık vuracak adam tek de vursun ya. Zoleberto vursun ya. Ayak içi falso. Şöyle bir falso. Zoleberto. Vinicius Junior yine. İki bekle. Arkada Kane. Yok artık. Yok artık. Yok artık. Bombastör. Hmm. Zapt olmayalım. Lamine Yamal çekemedi. Rodri. Girdi Rodri araya. Araya girdi. Vinicius Junior. Araya giren araya kaçar diyor. Zidane. Zinedine Zidane.
Campo de los Black Con el veintitrés, Zinedine Zidane.
Dribbling show. Bombastör. Şimdi Bombastör'de. O bıraktı. Ama çok ucuz. Çok ucuz. Çok ucuz. Bu golü kendi bile atmak istemedi. Şimdi Bombastör. Orada Lamine Yamal'la boğuşuyor, boğuşuyor. Top aldı. Çıktı bıraktı. Kane'i görsün. Göremedi. Of. Faul yaptı. Çok kötü. Eşitlememiz lazım çünkü adamın kadrosu mükemmel. O ne biçim bir pas ama Zoleberto'dan mükemmel bir kontrol. Berbat bir pas. Yine geldiler. Bak şurada şöyle atacaksınız. Ya iki kere ortaya basacaksınız ama çok kötü attım. Kim Min-jae fark etti. Zidane. Biz fark etmesek Zidane. Yapma Zidane. Ne oldu hoca? Biz mi yaptık faulü?
Gördü orada. Xabi Alonso devirdi. Gördü, vurdu. Kaleci Alisson. Mükemmel bir maç. Ne yalan söyleyelim. Kim Min-jae. Artık o gollere şey demiyorum artık ya. Bir şey diyemiyorum. Yani çok daha enteresan gol olması lazım. Ne oldu hocam? Adamı sadece ittik ya. Evet, bizde o olması lazım. Ryerson. Kim Min-jae. Vinicius Junior'un sahadaki varlığı. Sahadaki varlığı egomanya kurmasına yetiyor. Ve top onda. Resmen dalga geçiyor. Harry Kane inanılmaz. İnanılmaz bir kurtarış. Kim Min-jae şimdi. Şimdi bombastör. Gelmesin. Bombastör. Şimdi Lamine Yamal. Lamine Yamal, Kim Min-jae. Bu adamda hiç vuruş yok mu ya? İspanya forvetsiz kadro musun kardeşim sen? altı sıfırla mı çıktın? He, Haaland'ın var senin. Sen Pep Guardiola mısın? Afersin. Rodri'ye bir hayat dersi veriliyor. Evet. Rodri deyince çıldırdı. Sağa sola attı kendini. Vinicius Junior.
Goal los Blancos. Con el nueve,
Ama on kişi haklıydı yani. Orada belki Cole Palmer çok estetik bir gol atacaktı. Adamı niye on kişi bıraktın? Zolaberto. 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 Artık tamam diyor. Benden bu kadar diyor. Gider mi? Gider mi?
Bak çekmeyi düşünecek. Haaland. Erling Haaland. Artık sol beki değiştirelim. Var mı başka? Itakura. Itakura değişiyor. Sen Pep Guardiola'sın, ben tahmin ettim. Tahmin ettiğim oldu. Sen niye şut çekmiyorsun? Sen niye şut çekmiyorsun? Evet. Versinler. Lamine Yamal. Çekti. O Itakura'da bir iş var. Bir gelişmişlik var. Mesut Junior. Belli etmiyor ama belki de geldikten beri Harry Kane. Arada gördük. Arada o kafayı gördük. Bizim takdirimizi kazandı. Kim Min-jae'de bugünün maşallahı var. Ja, yapma. Çok güzel bir orta arkaya doğru ama. Bellingham. Abraham'a İsa. Abraham'a ne kadar benziyordu ya. İshak değil miydi o? Şimdi Cole Palmer. Şimdi Cole Palmer. Oo, Cole Palmer bıraktı Harry Kane. Geçemedi. Ben dedi geçemem dedi. Bana bırakın dedi. Sancho. Vinicius. Senior. Senior oynuyor bu maç Senior. Cole Palmer dışarıya. Evet, riske atmayalım artık. Sigota Migota. Riske atmamak için Sigota yaptık.
Turkish Factory sahipleri bayağı sinirlendi. Sigota'nın oyuna girmesiyle beraber. Bu isme karşı bir alerjileri var. Yeme Sigota. Muazzam müdahale. Ben öyle gördüm. FIFA yanlış. Ben olsam Sigota'nın yerinde bu benim müdahalem diye topu geri atardım. Kim Min-jae olağanüstü bir maç çıkardı bir de. Bunun üstüne. Bunun üstüne. Garnacho golü bu. Garnacho golü bu. Cole Palmer.
Campo de los Blackers.
Evet. Xabi Alonso Senior girdi oyuna. Bütün takımın ahengini değiştirdi. Bize böyle oyuncular lazım ya.
Una pequeña dorado de llavero en la entrada de los
Ne o İshak misak o nedir ya?
Que el dueño se acerque a objetos perdidos.
Bentapen. Bir ilaç markasının burada ne işi var? Başımız ağrımıyor bize.
Campo de los Blackers. Con el diez.
Beş attık, onu da atarız. Der demez. Yine şom ağzımız. Hemen gol yedik.
¡Gol, gol, gol!
Hemen aşağı oynayalım.
¡Vamos, gente! ¡Arriba esas manos que han marcado los vuestros! Con el noventa, Isaac.
Yapma Casillas ya. Yapma Casillas ya. Hadi bakalım. Bak şimdi sağ olacak. Hadi. Ben fark ettim onun oraya vuracağını. Yok diyor. İnatta biten her şey. Bu kadar diyor. Harry Kane. Ufak bir umut bile yakmıyor.
Roma'yı yakıyor ama umutları yeşertmiyor Harry Kane. Şimdi Sigota mıdır nedir? Ikorto mu? Itakura mıdır? Bir şey yapsın. Harry Kane yapıyor. Zor Robert, işte bak bu. Bak benim size demek istediğim buydu. İki kez ortaya basıyorsunuz arkadaşlar. Gerisini Harry Kane'i zaten görüyor. Forvet oyuncularınıza geldiği zaman yani köşedesiniz ya. İki kere orta tuşuna iki kere basın. Ama tabii orta açar gibi böyle. Basın basın çekmeyin hemen. Basın basın. Çok milisaniye bırakın. Ha şu. Bak şimdi. Bu, bu değil tabii. Yani şu köşeye doğru geldiği zaman yerden bırakıyor. O yüzden. Bak şu. Yüzünden sekti. Yüzündeki nurlar düştü. İshak. İshak Kolivara. Klosterman. O bıraktı Harry Kane'e. Harry Kane'e gelmedi. Yaptı, yapıştırdı. Sigota. İnadına oynuyor bu maçta. Harry Kane. Roma'yı. Gelen ne neyse ya, büyük konuşmayalım ya. Aklıma şey geliyor. Bolu geliyor aklıma ya. Ya güzel kardeşim. Hani sen de yani öyle bir ihmalkarlık ki. Sanki şuna benziyor ya. Denizdesin, gemi yanıyor. Yani öyle bir ihmalkarlık be kardeşim. Yapmayın ya. Karın ortasında ev yanar mı kardeşim ya? Büyük konuşmayalım da. Nasıl bir ihmalkarlık ya? Bu böyle kafayla nasıl yaşayabiliyorsunuz ya? İnsan gerçekten hayret ediyor ya. Yazık ya. Vallahi bu ülkeye yazık. Kardeşim Titanic battı. Kaç sene konuşuldu ve hala konuşuluyor. Ve hala şu anda Titanic izleyen insanlar var. yüzde yüz eminim. Hala. Ama o ihmalkarlık değildi.
Nasıl bir ihmalkarlık değildi? Evet, belki kaptanın bir hatası olabilir ama yangın simitlerinden tutun, gemilerden tutun, her şeyi vardı. Senin hiçbir şeyin yok. Yani onu vurup vurmaması önemli değil. Hiç mi önlem almazsın ya? Hani bir şey olur da hani bir neyse. Yerine kim verilebilir? Hangi oyuncu verilebilir? Bak işte. Bak şimdi, şimdi kadro, katrar yeniden dağıtılıyor. Pub. Burayı halleder Pub. Tek istediğimiz onu mu versek yoksa bir gönderemedik şunları. Mecbur göndereceğiz bunları. Büyük vazgeçtik. Büyük vazgeçtik ve geldi. Artık Kane'in kramponlarını taşıyacak bir oyuncu daha geldi. Alman ekolünden devam. Biz Almancıyız. Ekitike geldi. Ben etikete diyorum. Ne olacak? Hiçbir şey olmaz. Artık yeni forvetimiz etikete. Etiketeyi artık diğerki bölümde deneyeceğim. Geldi. Yeni forvetimiz. Şimdiden arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.